Yeni kullanıcı nasıl oluşturulur? Üst menüdeki Dashboard seçeneğine tıklayın. Users seçeneğine tıklayın ve ardından Create Users simgesini seçin. Kullanıcı bilgilerinizi girin ve Use Email Address as Username seçeneğine tıklayın. Bir sonraki adımda şifrenizi belirleyin. Devam etmeden önce Force Password Change seçeneğini kaldırın. Açılan menüden No seçeneğini seçin. Şimdi Assign Courses seçeneğine tıklayın ve kurs listesinden seçiminizi yapın. Submit and Back to Dashboard butonuna basarak işleminizi sonlandırın. Tebrikler! Başarıyla yeni bir kullanıcı oluşturdunuz.